Akçay harika gözüküyor. Bugün hem Cumhuriyetimizin 100. yılının coşkusu var, hem de hava çok güzel. İnsanlar neşeli, umutlu. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Akçay görüyorsunuz pırıl pırıl. Çok güzel. Her yerde insanlar cıvıl cıvıl. Evet, deniz kenarları, balıkçılar. Evet, Benelli motorumuzla seyahatimizi arttırdık arkadaşlar. Sürekli bir yerlere gidelim gidelim diyorduk.
Ha, var mı?
Evet, geldik sonunda. Cıvıl cıvıl Akçay arkadaşlar. Kafeler dolu, hava güzel. Cumhuriyetimizin 100. yılı. İlelebet yaşayacak Cumhuriyetimiz. Atamızı hürmetle, saygıyla anıyorum.